Merhaba 4. sınıflar. Kesirler konusunu bitirdik. Zaman konusuna geçtik. Evet, sizlerle bugün saat, dakika ve saniye arasındaki dönüşümleri hep birlikte öğreneceğiz. Bir sonraki videoda da tabii ki sizlere artık yıl nedir, nasıl bulunur, yıl, hafta ve günle ilgili dönüşümleri anlatacağım. Evet, hazırsanız hemen sorularımıza başlayalım. Evet, zaman ölçüleri konusunda geçen yıl saati okumayı tabii ki öğrenmiştiniz. Zamanı ölçmek için saat kullanılır. Peki saatin üzerinde 12 tane rakam olduğunu biliyorsunuz. Akrep dediğimiz şu kısa kol, akrep her zaman saati gösterir. Uzun kol ise yelkovan her zaman dakikayı gösterir. Ve bir de kırmızıyla çizdiğimiz saniye var. Şimdi bu kavramların ne demek olduğunu hep birlikte tabii ki geçen yıldan bildiklerinizin üstüne ekleyerek ilerleyelim. 1 saat 60 dakikadır. Yani 60 tane dakika bir araya gelir, 1 saat oluşturur. 1 dakika ise 60 saniyedir. Yani 60 saniye bir araya gelerek 1 dakikayı oluşturur. Saat ne demektir? Kısaca SA'dır. Dakika DK'dir. Saniye de SN diye yazılır. Hadi gelin şimdi örneklerle dönüşümleri daha iyi öğrenelim. Evet, saati dakikaya çevirirken kuralımız 1 saat 60 dakikadır. Saati dakikaya çevirirken 60 ile çarparız. Çünkü 2 saat 60 60, 2 tane 60'tan bahsediyoruz. Hemen şöyle gösterelim. 60 ile 2'yi çarparız. 120 dakikadır deriz. 3 saat ise hemen 60 ile 3'ü çarparız. 180 dakikadır deriz. 7 saat deyince gene 60'ı 7 ile çarparız ve 420 dakikadır deriz. 12 saat 60 ile çarpılır. Bakın sıfır yokmuş diye şekilde çarpıyorum. 720 dakika yapar. Evet, gördüğünüz gibi saati dakikaya çevirirken ne yapıyormuşuz? 60 ile saati çarpıyormuşuz. Evet, şimdi de dakikayı saate çevireceğiz. 60 dakikanın 1 saat olduğunu biliyoruz. Dakikayı saate çevirirken de 60'a böleceğiz. Evet, 300 dakika kaç saattir diye sorduğumuzda hemen 300'ü biz burada 60'a bölerek 300'ün içinde kaç tane 60 olduğunu bulursak kaç saat olduğunu da buluruz. Hemen sıfırlar yokmuş olarak düşünün. 30'un içinde 6 kaç defa var? Tabii ki 5 kere var. 5 kere 60 300 yapar ve demek ki 300'ün içinde 60 dakika 5 tane varmış. O da 5 saat yapar. 480'i de gene 60'a böleceğiz. Sıfırlar yokmuş gibi düşünün. 48'in içinde 6, 8 kere var. 6 kere 8, 48. Demek ki 480'in içinde 60 dakika tam 8 tane varmış. Bu da 8 saat olduğunu gösterir. 720'yi hemen 60'a bölüyorum ki 720 dakikanın içinde kaç tane 60 dakika olduğunu bulursam o da bana kaç tane saat olduğunu verir. O zaman sıfırları yok edelim. 7'nin içinde 6, 1 kere 6 6 çıkardık. 7'den 6 çıktı 1 ve burada 2, 12'de 6 2 kere ve gördüğünüz gibi 720'nin içinde 60 dakika 12 taneymiş. Bu da 12 saat olduğunu gösteriyor. Demek ki dakikayı saate çevirirken bölme işlemi yapıyoruz ve 60'a bölerek buluyoruz. Evet, 2 saat 30 dakika kaç dakikadır diye soruyor bize. Hemen ne yapacağız? 2 saatin biz 1 saat 60 dakikaydı. 60 ile 2'yi çarptığımızda 120 dakika, burası 120 dakika yapıyor. 120 dakika. Peki burada dakika olarak istediğine göre burası da zaten 30 dakika. Bu ikisini topladığımızda 30 dakika ile topladığımızda 150 dakika yapar. Demek ki 2 saat 30 dakika 150 dakika yaparmış. 4 saat 15 dakika kaç dakikadır? Dakikaya karışmıyoruz. Bakın dakika olarak istediğine göre. Burada dakika var zaten 15 dakika. Biz saati dakikaya çevirmeliyiz. O zaman 4 saati hemen dakikaya çevirirsek 60'ı 4 ile çarpıyoruz. Çünkü 1 saat 60 dakika, 4 saat ise 240 dakika yapar. Bu 240 dakika yaptığına göre 240 dakika 15 ile toplanınca, 15 dakika ile toplanınca 255 dakika yapar. Demek ki cevabımız 255 dakika olacaktı. Peki 5'te 3 saat kaç dakikadır diye bir soruyla karşılaşırız ki kesirler konusunu işlediniz. 1 saat üzerinden düşüneceğiz. 5'te 3 saat kaç dakikadır dediğimizde hemen 60'ı 5'e bölüyoruz ve buradan çıkardığımız sonuç bize 3 parçasını almamızı isteyecek ve tabii ki 12 ile de 3'ü çarpıyoruz. 36 dakikadır diyoruz. Demek ki 5'te 3 saat kaç dakikadır deyince 1 saat 60 dakika üzerinden bunu bütün olarak 60 düşünüyoruz. 60'ı 5'e bölüyoruz. 12 ve 3 parçasını alıyoruz. 36 dakika ve sonucumuz bu şekilde oluyor. 2 saat ve 3'te 1 saatin toplamı kaç dakikadır diye soruyor bize. Hemen dakika cinsinden hesaplamamız isteniyor. Biz bunu ne yapacağız? Şimdi 2 saatin ben 2 çarpı 60'tan 120 dakika olduğunu biliyorum. Burayı buldum dakika olarak. Burası dakika olarak 120. Şimdi 3'te 1 saat nedir? 60'ı 3'e böleceğiz. O da 20 yapar. 20'nin de 1'ini alacağız. Zaten 20 ile 1 çarpmak gene 20'dir. Bu da 20 dakika yapar. Bu 20 dakika ile 120 dakikayı topladığımız zaman cevabımız 140 dakika olacak. Yani cevap 140 dakikadır diyoruz.
Evet, şimdi dakikayı saniyeye çevireceğiz. 1 dakika 60 saniyedir. Dakikayı saniyeye çevirirken de 60 ile çarpılır. Şimdi 2 dakika kaç saniyedir diye soruyor. Hemen ne yapacaksınız? 60'ı 2 ile çarpacaksınız. Evet, saati dakikaya çevirirken de böyle yapıyorduk. Şimdi bu da 120 saniye yapar diyoruz. 5 dakika kaç saniyedir? 60'ı hemen 5 ile çarpıyoruz ve 300 yapıyor. 300 saniyedir diyoruz. 15'i de gene 60'ı 15 ile çarpıyoruz ve cevabımız tabii ki 300, tabii 900, evet 900 saniye yapıyor. Bu şekilde yapıyoruz. Demek ki dakikayı saniyeye çevirirken 60 ile çarpıyoruz. Saati dakikaya çevirirken de gene 60 ile çarpıyorduk. Tamam. Evet, 1 dakika kaç saniyeydi? 1 dakika 60 saniyeydi. 4 dakika kaç saniye o zaman? 4 ile 60'ı hemen ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. 4 ile 60 çarpılırsa 240 saniye yapar. 240 diyoruz. Hemen 6 dakika ve 13 saniye kaç saniyedir diye soruyor. Şimdi burada saniye olarak verilene karışmıyoruz. 6 dakikayı hemen saniyeye çeviriyoruz. 6 ile 60'ı çarptığımız zaman 360 saniye yapar. 360 saniye ile de 13 saniyeyi topladığımızda 373 saniye yapar. Demek ki cevabımız 373 saniyeymiş. Evet, 60 saniyeyi de şimdi dakikaya çeviriyoruz. 60 saniye ne demek? Tabii ki 1 dakika demek. 120 saniyenin içinde kaç tane 60 saniye olduğunu bulmak için de bölme işlemi yaparak buluyoruz. Yani 120'yi hemen şurada bölelim. Evet, 120'yi hemen 60'a bölüyoruz. 120'nin içinde 60'da kaç defa var? Tabii ki 2 kere var. Demek ki kaç dakika yaparmış? 2 dakika yaparmış. 240'ı da gene ne yapıyoruz? 60'a bölüyoruz. Çünkü 240'ın içerisinde kaç tane 60 olduğunu bulmamız lazım. Kaç tane 60 saniye var? O kadar dakika var demektir. Evet, sıfırları yok kabul edelim. 24'te 6 4 kere var. Demek ki 240 saniyede 4 dakika yapıyormuş. Evet, bol örnek çözerek şimdi geliştirelim. 2 saat 20 dakikayı dakika cinsinden istiyor. Buradaki dakikaya karışmıyorsunuz. 2 saati hemen dakikaya çeviriyoruz. 60 ile 2'yi çarpıyoruz. 120 dakika yapar. Yani 120 dakika ile 20 dakikayı topluyoruz. 140 dakika yapar. Şimdi 2 saatle 48 dakika. Gene dakika cinsinden istediği için 48'e karışmıyoruz. 2 saat 120 idi zaten. 120 dakika ile 48 dakikayı toplarsak 168 dakika yapar. 3 saat önce dakikaya çeviriyoruz. Bakın 30 dakikaya karışmıyoruz. Zaten dakika olarak duruyor orada.
60 ile 3'ü çarpıyoruz. 180 dakika yapar. 180 dakika ile 30 dakikayı topladığımızda 210 dakika yapar. 5 saat ve 15 dakikayı biz dakika cinsinden önce saati dakikaya çevirelim. 60'ı 5 ile çarpalım. 300 yapar. 300 dakika ile 15 dakikayı topladığımızda da 315 dakika yapar diyoruz. Evet, bir diğer sorumuza gelelim. Şimdi de 140 dakikayı saat ve dakika cinsinden istiyor. Ne yapıyorduk dakikayı biz saate çevirirken 140'ın içinde kaç tane dakika olduğuna bakıyorduk. Yani 140'ı 60'a bölüyorduk. Şimdi 140'ı 60'a bölürken sıfırları yok etmeden yapalım. Çünkü dakikayı da istiyor bizden. 140'ın içinde 60 kaç defa olabilir? Sanki yokmuş gibi düşünün. 14'ün içinde 6 kaç defa var? 2 kere var. Demek ki 2 ile 60'ı çarparsak 120 yapar ve buradan kalanımız 20 olur. Burası saati gösteriyor. Yani bölüm saati gösterir. Kalan da dakikayı gösterir. Hemen biz o zaman buraya 2 saat 20 dakika diye yazıyoruz. Evet, gelelim ikinci örneğimize. 225 dakika saat ve dakika cinsinden yazmamızı istiyor. Hemen 225 dakikanın içinde kaç tane, şöyle yapalım. 225 dakikanın içinde kaç tane 60 dakika olduğunu bulmak için 60'a bölüyoruz. Hemen şöyle düşünelim. Bakın 0'ı kapattım. Burada da 5'i kapattım. 22'nin içinde 6 kaç defa var? 4 kere 6 24 yapar. Olmaz. Demek ki 3 kere var. Hemen 3 diyorum. 3 ile 60'ı çarptığımda 180 yapar ve kalanım burada 45 olur. Burası saati gösteriyor ve kalan da dakikayı gösteriyor demiştim. O zaman ne diyormuşuz? 3 saat 45 dakika şeklinde. Demek ki 225 dakikayı saat ve dakika cinsinden yazarken ne yapıyoruz? 60'a bölüyoruz. Bölüm saati, kalan da dakikayı gösteriyormuş. Evet, bir diğer örneğimizde ise 5 dakika artı 20 saniye kaç saniyedir? Saniye cinsinden istediğine göre buradaki saniyeye karışmıyorsunuz. Hemen 5 dakikayı saniyeye çeviriyoruz. 1 dakika 60 saniye ise 5 ile ne yapıyoruz? Hemen 60'ı çarpıyoruz. Yani 60 ile 5 çarptığımızda 300 saniye yapar. 300 saniye ile de 20 saniyeyi topladığınızda 320 saniye yaparmış. 7 dakika artı 45 saniye kaç saniye yapar dediğinde ise ne yapacağız? Hemen dakikayı saniyeye çevireceğiz. 45 saniyeye karışmayacağız. Onu ekleyeceğiz. Şimdi 7 dakikayı hemen 60 ile, çünkü 1 dakika 60 saniye ise 7 dakikada 60 ile 7'yi çarptığımızda 420 saniye yapar. Bir de 45 saniyemiz var. Onu da toplarsak 465 saniye yapar. Demek ki cevabımız 465 saniye olacak.
Evet, şimdi de 180 saniyeyi dakikaya çevireceğiz. 60 saniye 1 dakikaydı. 180 saniyenin içinde kaç tane 60 saniye olduğunu bulmak için 180'i hemen 60'a bölüyoruz. Evet, o da 3 kere var. Demek ki 3 dakika yaparmış diyoruz. Şimdi 160'ı dakikaya çevireceğiz. 160 saniyeyi. Gene ne yapacağız? 160'ı tabii ki 60'a böleceğiz. Şimdi bakın burada çok dikkat edelim. Burada sadece dakika çıkmayacak. Neden? Çünkü bakın sıfırları yok kabul edelim. 16'nın içinde 6 kaç defa var? Tabii ki 2 kere var. 2 kere 6 100, yani 2 kere 60 120 yapar. Demek ki burada 40 arttı, bakın kalanımız var. Burası ne yapar? 2 dakika yapar. Burası ise saniye yapar. Hani saatle dakika ilişkisinde de aynı şekilde değil mi? Burası saati gösteriyordu. Kalan dakikayı hiç gösteriyordu. Şimdi saniyeyi dakikaya çevirirken de aynı şekilde bu sefer bulduğumuz dakika oluyor. Kalan da saniye oluyor. Şimdi biz burada neyi bulduk? Aslında 2 dakika bulduk ama bir de burada saniyemiz var. Saniyemiz ne oldu? 40 saniye. Onu da belirtelim. Evet. Şimdi gelelim 360'a. 360 saniyeyi dakikaya çevireceğiz. Hemen 360'ı 60'a bölelim. Evet, sıfırları yok kabul edip önce düşünelim. 36'nın içinde 6 6 kere var. 6 ile 60'ı çarptığımızda 360 yapar. Demek ki burası 6 dakika yapıyormuş. Demek ki 6 dakika saniyemiz yok çünkü kalan 0. Şimdi 420 saniyeyi hemen dakikaya çevirelim. 60'a bölüyoruz. 0'ı yok kabul edelim. 42'nin içinde 6 7 kere var. 7 ile 60'ı çarptığınızda 120, 420 yapar. Demek ki 7 dakikaymış cevabımız. Bakın kalan yok. Kalan olmazsa saniye artmıyor demektir. Şimdi 77'ye bakacağız. 77 saniyeyi hemen 60'a bölüyorum. Çünkü 77 saniyenin içinde kaç tane 60 saniye bulursak o da dakikayı verecek. Şimdi 7'nin içinde 60 olmadığına göre 77'nin içinde 61 kere var. Çıkarıyoruz. 17. Bakın burada kalan. Bu kalan nedir? Saniye. Bu da dakika. Demek ki 1 dakika 17 saniye yapıyormuş. Evet, şöyle öğrendiklerimizi bir tekrarlayalım. 1 saat 60 dakika. 1 dakika 60 saniye. 60 dakika 1 saat 60 saniye 1 dakika. Ne yapacaktık? Unuttunuz mu? Hadi unutmayalım. Şöyle bir göstereyim size. Saat, dakika, saniye. Saat dakikaya çevrilirken 60 ile çarpılıyor. Dakika saniye çevrilirken gene 60 ile çarpılıyor. Hop dönüyoruz. Saniye dakikaya çevrilirken 60'a bölünüyor. Dakika saate çevrilirken 60'a bölünüyor. Evet, bol bol soru çözüyoruz. Tekrar yapıyoruz. Konuyu iyice pekiştiriyoruz.
Evet, bir diğer ders videomuzda ne anlatacaktık? Artık yıl değil mi? Artık yıldan bahsedeceğiz. Ay, yıl, günle ilgili dönüşümler yapacağız sizlerle. Evet, ondan sonra da zaman konumuzu tamamlamış olacağız. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.